Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Biz Türkiye'yiz.
Vatan bizim kalbimizde.
Bizim için harcanan
boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu
yirmi üç Nisan demek.
Ben bir öğretmenim. Düşmanımdır cehalet. Fikirlerim ışık saçar yarınlara elbet. Kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz.
Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan
boşa gitmez bu emek.
Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbette hasta olur. Doktordan kaçan candan olur. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Sınırda asker, içeride biz varız. Vatan yolunda ölümü şeref sayarız. Gece gündüz demez görev yaparız. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Adalet mülkün temelidir sözümüz. İnancımızdan gelir tüm gücümüz. Doğruluktan şaşmaz, dönmez yönümüz. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
yirmi üç Nisan günü meclisimiz kuruldu. Atatürk'ün isteğiyle bizlere armağan oldu.
Yüz yıl geçti de aradan coşkumuz azalmadı.
Ay bayrağımız göklerde durmadan dalgalandı.
Biz Cumhuriyet çocukları ilkelere uyarız, şanlı bayrağımıza sahip çıkarız.
Bu yirmi üç Nisan'da hepimiz evde kaldık.
Armağanını asla unutmadık.
Dediler ki içeride hayat var, dışarı çıkamasak da evimizde bayram var.
Sevgili arkadaşlar, bizden size davet var. Mikroptan daha güçlü, kutlu geçmişimiz var. yirmi üç Nisan Perşembe günü saat yirmi birde haydi hep birlikte balkonlara çıkalım. Bayraklarımızı alıp İstiklal Marşımızı dünyaya duyuralım.
yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. yirmi üç Nisan bizim hep coşkuyla kutlarız. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. yirmi üç Nisan bizim hep.
Çocuklar, hayatınız sayesinde bayram say. yirmi üç Nisan Ulusal ve Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan. Bugün bizim bayram. Yüksel bak günümüz.
yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
Ay bayrağı açalım. Ay gidelim şöyle. Bin teşekkür bize bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuk yirmi üç Nisan demek.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz.
Ufukları, başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört.
Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey! Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum.